Evet arkadaşlar, bugün sizlerle klasmanda hedefimiz var. Ve ilk maçımıza geçelim vakit kaybetmeden. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Bakalım. Yani güzelmiş takım ama. Şimdi atak fena değil. Santrafor yüzlük Mbappe var. Orta sahada ondan sonra Modric falan var. Güzel bir takım. Ve ilk maçımıza başlayalım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güzel, biz başladık. Lan Mbappe, hayır ya. Abi. Yes. Mbappe'nin hızlı koşusundan yararlandım. Çok açtığı için kaybetti topu. Kafamı çalıştırıyorum arkadaş. <laughs> Hadi. Neymar. Aga alırsın. Diaz. Mükemmel. Garip bir an oldu orada. Musiala. Güzel. Lewandowski. Ah be, tam abanacağı sırada. Hadi be. Reaper. Lan. Ah. Modric. Lan hayır. Hayır. Tam yine IQ'mu kullanacağım. Tek gerek kalmadı. Neymar. Yap onu. Oha, çekti az önce. TP'lendi lan.
Ya bendeki Frias bu kadar iş yapmıyor bu arada. Yemin ediyorum Frias orada o kadar iş yapmıyor ya. Patladık ya. Patladık. Vallahi patladık. Ya ne yapıyorsunuz? Ya bu sefer attı ya. 2-0 arkadaşlar. Takım rakip mi güçlü yoksa ben mi kötüyüm? Yoksa kaleci mi kötü? Ya da defans mı kötü? Anlamadım. Güzel. Hadi ya. Ona. Güzel. Lewandowski. Hadi. Olmayacak herhalde. Ama pes etmek yok. Her şey olabilir demişler. Yani. Her şey mümkündür. Bu arada arkadaşlar biraz oyun kasıyor. Neden bilmiyorum. Rakibin internet bağlantısından olabilir. Çünkü bende normalde hiç donma kasma olmuyordu. Hadi Mbappe at o pası. Neymar at. İşte bu adamım benim. Neymar Junior. Bu arada neden 18 numara bilmiyorum. Aldım böyle. Ya yine mi? Atamaz o. Kaleci ne yapıyorsun? Maçta mısın? Maçta mısın abi kaleci? Alcala. Alcala. Tekrar izleyelim bakın. Alcala uyuyor mu ya? Oha. Pardon pardon. Biraz çok fazla vurdu. Kendime gelmeliyim. Uf.
Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, az önce bir durdu ama neyse. Sert şut çekelim. Yapma. Aç ortayı. Oh! Ya korner kullansaydık be. Ve evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Aga Volant. Tamam, faul. Tamam. Güzel. Ama helal. Hadi. Ya orada durmayacaktın. Hadi. Tamam. At onu. Lan Neymar. Abi onu da at ama. Arkadaşlar bunu ben ne attım? Siz ne gördünüz, tamam mı? Az önce şok yaşadım. Ben ne gördüm, siz ne duydunuz? Oha! Bu kadar da olmaz ama yani. Orası güzel bir frikik alanına benziyor. Bakalım. Messi ile oradan çakabilirim belki. Güzel, güzel yere gitti. Gol olsun. Ya! Ya yeter ya. Vallahi yeter artık. Nasıl ya? Nasıl? Asfaltta direğe nasıl çarpabilir? Hayattaki şansım.
The attendance for this match was 71,898.
Biraz hücuma alacağım.
Aa, engelliyor ama topa dokunuşumu. Uf, son anda. Geçse zaten şaşarım yani.
Substitution on the field.
Yavaş yavaş son anlara geliyoruz arkadaşlar.
Number 2, number 10, Lionel Messi.
Ya.
Coming on the field, number 6, number 8.
Ya hiçbir şey geçmiyor, yeter ya. Gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. 2 saat Neymar. 2 saat topu önünde sürüyorsun. Hiç pas vermiyorsun ama. Ya her şeye mi karşılar bir adam? Allah'ım ya, inanmıyorum. Offside. Direkt ileri. Hatta herkes ileri çıksın. Ne oldu abi? Ya.
There will be 5 minutes added time.
Aa. Oy. Bayağı güzel. Güzel, güzel. <laughs> Ya. Bu şaka mı? Artık yeter. Mükemmel abi. Mükemmel. Kesinlikle.
Sıradaki maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Bakalım rakibimize yine geçenki gibi zor muydu? Zor muymuş? Abi ben gidiyorum ya. Vallahi gidiyorum. Adamın full kadrosu epik. Bittim ben ya. Bittim.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hadi bakalım. Ne yapacağız acaba? Ronaldinho falan var. Bu ne ya? Vallahi kafayı yedim ya. Evet, Puyol bile var ya. Puyol bile var. Hayır. Biliyorum. Ha, bir pas geçse zaten şaşarım değil mi? Ya adamın kadrosu full epic nasıl olabiliyor ya? Bu kadar şansa bağlı bir şey olamaz. Neymar. Aga yapma ya. Hadi. Abi çok iyi paslaşmalar yapıyor bu takım. Mük yani. Ya oha ama. Faul hakem.
Hadi. Güzel. Al. Ama benim şansım nasıl bir şey ya? Rakip nasıl full epic olabilir ya? Ben bunu saymam hakem. Abi yok ya, bu maç sayılmasın arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Şu an yeni bir maça giriyoruz. Kolektif gücü 2810 olan bir adam geldi. Bakalım takım nasılmış. Alexander Arnold sağ bek. Ondan sonra Santrafor Giroud'tu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Sağ açıkta da Muhammed Salah var. Bir dakika, ne oluyor? Bağlantısı kesildi. Şimdi ben kazandım mı yani? Ve arkadaşlar yeni bir maça daha giriyoruz. Ki doğru düzgün oynayamadık gerçekten. 2202 kolektif güç. Abi bu nasıl takım? Neyse sorgulamayalım, hemen maça geçelim.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
He, adam bu takımla ne yapabilecek acaba? Lan direkt şut denedi adam. Hiç dinlemedi.
Çıkar. Tamam. Bu arada ben direkt hata alacağım. Bir 2-3 çakarız diye düşünüyorum. En azından. Lan ne oluyor oğlum? Güzel. Pavard. Lewandowski hadi. Neymar. Hadi yetiş abim. Ona yetişmem lazım ama ya. Lan. Heh. Hoppa. Van Dijk varmış. Van Dijk'ı görmemiştim. O yüzden biraz zorlu olabilir. Ne oldu abi? Offside mi? Offside. Abi hayır. Tamam. Ay şu pasları biraz düzgün mü atsak diyorum. Hiçbir pas geçmiyor ya. Abi benim şansım var ya. Sürekli top rakibe çarpıyor. Bu nasıl bir şey ya? Vallahi bu nasıl bir şey artık? Güzel geçemiyor. <clears throat> Nasıl? Ha, adam direkt kaleye denedi bu arada. Üf, güzel pas attı da Van Dijk abimiz kurtarıyor.
Şöyle ileri kullandık. Hadi. Şöyle Mbappe. Hadi ortanı bekliyoruz. Kaleciye pas mı atıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Orta şut karışımı gibi oldu ama. Neyse. Abi Frias sen 2 saat şey yapana kadar, pas atana kadar adam alıyor yani. Ben şöyle yapacağım. Şöyle. Lan hayır. Neyse böyle daha iyi oldu. Sanırım.
There will be 1 minute added time.
Güzel. Evet arkadaşlar, ikinci devrede sizlerleyim. Neymar. Güzel, hadi. Ya 40 yılın başı bir hata çıktık. Onu da şey yaptılar yani. Abi bu takımla yani kendimize gelmemiz lazım. Hadi arkadaşlar hadi. Başarabiliriz ya. Kaleye dön. Tamam. Koş Pavard, koş abi. Hepiniz basın. Ya ne yapıyorsun? Allahu Ekber diye koşuyor ya.
Attendance for this match, 70,987.
Helal. Messi. Korner. Değil mi? Korner. Hadi bakayım. Pozisyonları geliştirmeye başlıyoruz. Orta yaptım şöyle. Ya. Tamam.
Hadi, hadi ah be, az kalmıştı. Tamam, bir pozisyon daha. Bir geçse ya, bir geçse, ah. Bir geçse. Çok güzel. Yes. Yes, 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 yes. Abi şu oyun niye kasıyor ya? Normalde kasmıyordu. Neden kasıyor anlamadım. Burada rahatsız olduğunuzun farkındayım. Arkadaşlar çok pardon. Ben de anlamıyorum neden kasıyor. Hadi direkt vur. Ya Pavard niye kafayla? Niye kafa yani? Helal. Şöyle yapacağım. Ya hiçbir mi geçmez? Anlamıyorum. Tamam. Güzel. Ya koş abi, koş.
There will be 1 minute added time.
Güzel. Ha. Ya. Arkadaşlar 0-0 berabere. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim diyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yakın zamanda FIFA videoları, EFOOTBALL videoları çekebilirim arkadaşlar. Hangi oyunlardan oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.